Ama bir evin içindeymişsiniz de aileyle de dedi, e, samimi olacaktı. Gene de hakkını helal etti de. Kötü tarafına kadar da iyi tarafı da varmış.
Gülli gülli gülizar, derdim oldu yetmiş hezar. Yaralarım şimdi sızlar.
Çorap örürdüm. Hazır babamla davar sağardık. Anam öyle oradaydı. Anam gelmeden çay ne demlerdim. Anama hazırlık yapardım. Anam bir gün görmedi ki yazık. Hiç hangisini anlatayım anamın? Öyle geldi, öyle gitti. Teyzem, Gile teyzeme giderdi. Asiye, Ayşe teyzeme. Ayşe teyzem de dağdan vururdu, bayırdan çıkardı. Ya onun ne şeyli olduydu. Babam da zaten hiç heriflik yapmadı, gelmedi, gitmedi. Hafise babamla ikisiydi. Sonra Gülhanım annemi aldı. <clears throat> Hafise babama gene iyiydi de Hafise babam Yaşar dayımın karısı hastalanınca Gülzar yengeye bakınca babam da gitmedi de o da giderim deyince onun için ayrıldılar. Babamla Hafise babam iyiydi.
Ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da
İlk eşi anam. Anam büyükmüş, iki çocuğuyla varınca babam zaten istemiyormuş, küçükmüş babam.
da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Onda anam demiş ki İbrahim doğru otur, güzelce işin gücüne bak, bir gidelim hangi kızı istiyorsan ona dünür düşelim. Sana ben kendi elimle alayım demiş. Ondan sonra Hafise babam bıraktı, Gülhanım annemi aldı. O öyle gitti. Gülhanım annemin bir oğlu vardı Sebahattin. Beni ona verecekmişti veyahut da Nezahat'a da Selahattin'e.
Burada da Kerim amcamgil beni buraya verdiler. Ben bir Tokat'a gittiydim. Tokat'ta on beş gün kaldık. O zaman istedilerdi, ben varmadıydım. O zaman amcam ne de benden tarafıydı. Oraya gittik, on beş gün durduk. Orada bir de bana dünürçü çıktı. Keşke orada kalaydım. Ondan sonra buraya geldik. Bu, orada da kimi en çok özledim? Nebat'la anamı. En çok. Geldim buraya, işte o sene beni buraya verdiler. Buraya verdiler. Buradan da sonra ne olacak? on beş yaşında gelin geldik. Fatma Karı'nın elinde. Onun bunun elinde malamat maskara olur. Gene de çok şükür Fatma Karı olmasaydı pek şey olmazdı da.
Güzel olmazdı.
Veyahut da değişik olmasaydık. Değişik olmasaydık belki iyi olurdu. Değişik olduğu, olduğu için e, anamgilin elinde yok. Yok deyip de yani bir şey istedikleri yok da. Öyle ömrümüz geldi geçti aman. Okula da göndermediler. Okulda sen büyüksün diye oğlan çocuklarını yazdılar.
Hepimizi göndermedi.
Beni yazmadılar. Kapının önüne ben bir çıktım şöyle durdum. Kerim amcam muhtar, bir Ali öğretmen vardı. Şöyle bir baktım hemen beni içeri kakışladılar. Yazma beni, Zayde'yi, Üfüde'yi, aman Hürü'yü, Nayet'i, Nayet gittiydi.
Nayet gitti.
Nayet, sizi.
Ben, ben,
Çokları yazmadı, yazdırmadılar. Kızları okur da nişanlısına mektup yazar deyin.
Nezaket, Ergül, bizi,
İşte onlar yazdırmadı. E ben de çok şükür onlardan önce öğrendim. Hem Hasan'dan hem e, Şeref'ten önce gidip geliyorlardı, bir de atıyorlardı ki şeyi. Ben dersimi yapın. Yap Gülüzar diyen gidiyordu kız. Ben de yapıyordum kız. Hevesliyordum çünkü. Ben onlardan önce okudum. Matematiği çözdüm. Okudum. Bir gün babam geldi. Ben de öyle deftere varmış. Şu Türkçe vardı ya bir önce, sen bilmen. Türkçe'de ay yıldız bayrak var üstünde, korkmaz sönmez yazıyor. Onu okuyordum.
İstiklal Marşı.
He. Ay babam dedi ki okuyor mu dedi. He dedim, okuyorum dedim. Bir oku bakayım dedi. Şöyle bir ay okudum. O inanmadı herhalde. Öbür tarafı çevirdi. Baktı orayı da okuyorum. Şu tarafı çevirdi. Orayı da okuyorum. Bir işte o zaman şöyle başıma mı sırtıma mı vurdu, aferin seni diye. Bir onu bilirim babamın. Daha babam bize şöyle yapmadı.
Doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönüle
Ondan sonra Fatma öğretmengil de işte kadınlar okudu ya. Bir müfettişine geldiği zaman hemen gelirlerdi, beni götürürlerdi. Bana da verdiler şey. Diplomam var benim şimdi. <laughs> Onlar verdiler ilkokul diploması. Ya işte öyleliğine ömrümüz geçti ama. Şimdi de ha bir şey yaramıyor. Gene de bugünlerimize Allah hamdü senalar versin. Ya Rabbim muhanete muhtaç etmesin. Çok şükür çoluktan çocuktan da Allah razı olsun. Paldır kuldur gidiyoruz. Allah el ayağa düşürmesin. Vallahi geçim nasıl olacak? Geçimimiz çok güzeldi. Baban gidiyordu, çalışıyordu, getiriyor. Bir yoksuzluk yüzü görmedik. Şimdi gördüm desem yalan söylerim. Bir açık kalmadık, bir cıplak kalmadık. Şu çatıyı Nurettin yapıyordu, şey geldi buraya, öğren. Hoca, ben de çay demledik, şurada oturuyoruz çay içiyoruz. Ben dedim bu çatılar ta önce istedim, benim adam yapmadı, aksiydi dedim, böyle böyleydi, aynı bunun gibi dedim, Nurettin de var. Hiç lafımı dinlemedi dedim. Beş kuruş para ne vermezdi, hep anasıyla oturur kakarlardı dedim. Ben de bir şey yapınca dedim, parayı hepsini alınca kısıyordum dedim. Yalan söylüyordum. Bir liraya aldığımı yüz yirmi beşe aldım diyordum dedim. Oradan çocuklara patiskane alıyordum. Dedim ki gene de hakkım helal olsun dedim. Bir şeyini görmedim de dedim. Bir karı diye dedim evin içindesin ya şu beş kuruş da sen al sana lazım olur. Beben var, beliğin var. Hiç bir günde bir gün görmedim. Ama aç koymadı, açık koymadı, cıplak koymadı. Bir şey de gözümüzü koymadı dedim. Bebeler olsun ben olayım dedim. Güldü. Dedi ki gene de hakkını helal et dedi hoca. Gene de seni muhanete muhtaç etmemiş. Ama bir evin içindeymişsiniz de aileyle de dedi e, samimi olacaktı. Gene de hakkını helal et dedi. Kötü tarafına kadar da iyi tarafı da varmış dedi. <laughs> Ondan değilse. Öyle ömrümüz geçti. Neyi gördük Fuat?
Nasihatı bize kim bulmuş da kim vermiş? Bir tek Mirza amcam diyordu. Aman yavrum gözünün önüne bak. Aman İzzettin hasta, rahatsız, iyi olursun. O baban ona dirmiş, ben Gülizar'ın lafını tutmadım. Gülizar'ın lafını tutmadım, Mirza dayı demiş, tutsam demiş, tutsaydım. Benim her şeyim olurdu, ben burada bile olmazdım demiş. Gel adam dedim, burada bekleme dedim, Ankara'ya git. Bak şu an seni dedim çağırıyorlar. Bir ev tut Güner'de yanına al. Ben burada mala davara bakarım dedim. Ben gittim. He dedi. Yani nasihat da veren hiç kimse olmadı. Şu bir Mirza amcam işte böyledirdi. Bir de Gülderen bazı da nenemdirdi. Nenem de hep Fatma karı şu, Fatma karı bu, Fatma karı şu. O da ondan ciğeri, ondan canı yanıktı. Kimseden bir şey de görmedim, öğüt de görmedim, şey de görmedim. Kendim de kendim küçüğüydüm ama arımı namusumu biliyordum. Aman dedim bana bir şey olursa ben buradan çıkmış olsam abim perişan olur, babam anamı düver, elin içinde malamat olurlar diye. Ben öyle, ben kendimden çok anamla abimi düşündüm. Kendimizi düşünmedik ki hiç. Ya. Vardı, boşanma da vardı, atıp çıkma, kaçma da vardı, her şey de vardı. Ama ben işte ne diyorum? Ya Rabbi dedim bir gün böyle ben bunları bıraksam, gitsem, çıksam Hatice'yi abimin elinden alırlar, abim karısız kalır. Anam da babam da anamı düver diyorum, anam perişan olur. Ben o zaman nasıl yaparım? Abim nasıl bir daha evlenecek? Sırf onların yüzünden kendimi böyle, ha gene de kendimde çok şükür, gene diyorum azıcık şöyle halden anlasaydı, onun bunun lafına bakmasaydı, nereye biliyordu çıkıp nereye gideceğim, oraya gitsen orada Hatice var. Gülderengil'e giderdim. Gülderengil'de otururdum, bulduk hemen rahmetlik bilirdi Gülde şey, Gülizar, Gülderen, Gülizar acıkmıştır, bir yumurta kır da karnını doyur. Vallahi Allah razı olsun onlardan. Burada eşek gibi iş görürdüm, gider orada karnımı doyurur gelirdim. Abo, cora. Abo, aleyküm selam. Ha şunu şeyle Allah. Vallahi iyiyiz, ne yapalım seni sorma.
Kader seninle de bir mahkemem var aman aman aman. Nereye gideyim de elinden kader aman. Nereye gittiysem kestin önümü aman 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 aman. Kime şikayet edem ben seni kader, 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 kader. Belalı kader oy oy. Nereye gittiysem kestin önümü aman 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 aman.